Ne dedim ben? Evet, ne dedi? Yüksek sesle söylemelisin.
Cırcır böceğini beslemek istiyorum.
Hayır.
Cırt diye söküldü çorabım.
Hayır. Bu da değildi. Aa dostum, çırçıra gitmem gerekiyor dedi.
Ezildiniz.
Tamam tamam, bu kadar ezme yeter artık.
Uh, aa, keşke çırçır diyebilseydik.
Neden peki?
Çok hoşuma gidiyor. Bana çok komik geliyor.
Bak, güzel kelimeler kullanmamızı istiyorum. Böylece herkes iyi bir aile olduğumuzu düşünür.
Oh.
Sizce bunu isteyebilir miyim?
Evet, elbette.
Evet, elbette.
Teşekkür ederim.
Hadi yatakta dörtlü oynayalım.
Tamam.
Tamam.
Yaşasın.
A, a.
Hazır mıyız?
Hazırız. Dört kişi yatakta, küçük olan konuştu.
Yuvarlansana, yuvarlansana.
Yuvarlandı hepsi ve düştü biri.
Oh.
Üç kişi yatakta, küçük olan konuştu.
Yuvarlansana, yuvarlansana.
Yuvarlandı hepsi ve sonra düştü biri.
Her şey yolunda mı?
Sanırım yolunda. Heykeli buraya koyduğuma adım gibi eminim ama onu şurada buldum.
Şey, aklınızı kaçırmış olabilirsiniz belki.
Ah evet, olabilir. Ha? Neler oluyor burada? Benim heykelim nerede? Hey, buraya nasıl geldin sen? Kesinlikle burada tuhaf bir şeyler oluyor. Ne? Ah, bu bir sihirli heykel işte. Evet biliyordum. Bana sihirli heykel satmışsın. Buraya gel. Neredesiniz bakayım küçük yumurcaklar? Ah, kapıda biri var. Merhaba. Ah, ne? Çok garip. Biri kapıyı çaldı zannettim. Ah şey, en iyisi içeri geri dönüp diğer işlerimi yapmaya başlayayım. Merhaba. Ha? Ne? Üst üste ikinci oldu ve burada kimse yok. Kesinlikle çok tuhaf şeyler oluyor.
Hayır, hayır. Anne, burası burger dükkanımız.
Saat yedi oldu. Banyonun içinde değil, dışında olmanız gerekiyordu.
Kitaba göre kendi seçimlerini yapmalılar.
Daha anaokulundalar.
Bunu yapabilirler. İzle. Çocuklar, kimse artık burger istemiyor ve uyku vaktiniz geçiyor. Sert bir ebeveyn olmayı istemiyorum ve sizden iyi bir seçim yapmanızı bekliyorum.
Tamam baba.
Ee, ne yapacaksınız?
Aa, şey... Pekala, burger dükkanını kapatıyoruz.
Harika.
Ve gözlemeci açıyoruz. Evet.
Yeter! Tıpayı çekiyorum. Çocuklar yapmayın şunu. Güzel ve sıcak mı şimdi?
Evet baba. Zamanında çıkmadığımız için çok üzgünüm baba.
Önemli değil. Sizi ikna edemedim. Galiba biraz sert davrandım, öyle değil mi?
Evet.
Hop!
Hey, kirpilere Dedik.
Pekala çocuklar, doğruca yatağa.
Tamam anne. Baba, kirpi oynayalım mı?
Aa, şey... Tamam.
Bir.
Ah, olamaz.
Aferin sana Bingo.
Tamam. Gizli tünele girip yer altındaki üssümüze gideceğiz.
Orada da hamak var.
Tamam, biz de tünele gireceğiz.
Yapamazsınız. Kilitli olan bir rögar kapağı var.
Ben de bir balta alır üstünde delik açarım.
Metalden yapılmış. Baltanız kırılır.
Hmm, metali neyle kesebilirim?
Ee, elmas?
Bandit, yardım mı ediyorsun?
Affedersin.
<laughs> Elmastan bir balta kullanır kapağı keseriz. Yaşasın.
Ah, olamaz.
Çabuk, kaçış zamanı.
Ee, evet ama harika bir arabaya.
Arabaya biniyoruz.
Hadi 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 hadi.
Bluey hayal evi arabasına binelim. Aa evet.
Ee, ne?
Hayal evi arabası. Tekerlekleri olan dev bir hayal evi. Evet, on bir tane köftecisi, yirmi odası ve kırk tuvaleti var. Ve balkonda bir küveti.
Kim kullanıyor?
Kahyalar.
Kahyalar mı? Aa, hayır, acele et annesi.
Geliyorum. Sadece ağzını açmaya çalışıyorum. Bu batabilir ama sadece birazcık. Bu şey çok kurnaz.
Dikkat et doktor.
Beklerken bir bardak çay ister misiniz? Çok iyi olur. Ya işte geldi. Peki siz bir zürafanın falan saldırısına uğramadığınızdan emin misiniz?
Ya.
Aa, hayır. Öyle olsa ciddi bir sorun olurdu. İşte çıktı. Aa, işi bitti galiba. Çıkabilirsiniz.
Çok güzel doktor.
Bandajlar bu şekilde on bir yıl kalsın yeter.
Bir lollipop.
Seçin.
Görüşürüz.
Tamam, sıradaki kim? Benim. Aa, evet, yaralı diz bu taraftan.
İmdat! Bir kaktüse sarıldım.
Aa, olamaz.
Sonra da bir timsah gökyüzünden fırlayıp beni ısırdı.
Yıldızlar aşkına. Bu gerçekten ciddi bir sorun. Merak etmeyin. Sizi hemencecik iyileştiririz.
Aa!
Bırak.
Oh, yardımcı olabilir miyim küçük kurbağa?
Bırak.
Hey küçük kurbağa, atık su borusu almak ister misin? Ah, borularımı hiç kimse istemiyor. Nasıl para kazanacağım ki ben? Ah, dans ederek mi? Ah, dans etmeyi hep çok sevmişimdir.
Bırak.
Bakalım hala becerebiliyor muyum?
Bırak.
Aa, tamam, kaybedecek neyim var ki?
Neler oluyor burada? Hey, bu adam çok iyi dans ediyor. Hey! Domino'ya bir büyük anne lütfen.
Aa!
Ay hay aksi.
Şimdi ikiniz de dinleyin. Bana sorun çıkartmanızı istemiyorum.
Neden bahsettiğini anlamadım.
Ah, olacak şey mi bu? Of.
Bu koltuk boş mu canım?
Oh, tamamen senin.
Nereye gidiyorsun tatlım?
Aa, müzeye gidiyorum.
Aa, on dokuz numaraya binmeliydin tatlım. Onunla daha hızlı ulaşırdın. Hayır Janet, hızlı giden yirmi bir. Aa, sen neden bahsettiğini bilmiyorsun.
Aslında bu otobüse binmemin sebebi şoförünün gizli aşkım olması.
Aa, öyle mi? Sence de biraz tüylü değil mi?
Bence değil.
Aa, pekala, harika. Evlenirseniz bebek otobüsleriniz olabilir. Ona haber vereyim.
Olmaz. Bunu söylemeye hazır değilim.
Ama söylemelisin. Durağına da geldik sayılır.
Of, yok artık.
Oh, yok artık. Oho. Aa, bu hiç iyi değil. Vay.
Yardımcı olabilir miyim?
Ben hemen döneceğim. Tamam, Muffin'in istediklerinden birini canlandırın ve ben de tahmin edeyim. Ee, yazıyor. Yazıcı kuş. Kitap. Kitap kuşu. Kitap tavuğu. Evet. Hayır, kitap tavuğu değil. El. Parmak. Parmak tavuk. Tavuk eller. Tavuk eller mi? Aa, Match. Neden kendi işini halledemiyorsun?
Üzgünüm bayım. Ay püskürtücülerden maalesef yokmuş. Var olduklarından da emin değilim.
Püskürtücüleri unutun. Yeni bir sorunum var. Muffin bir boynuzlu at istiyor. Bu çocuklar hangisi olduğunu biliyor. Senin de tahmin etmeni istiyorum.
Neden onlara sormuyorsunuz?
Bak Alfie, bir gün anlayacaksın. Yardım edecek misin?
Evet, yardım edebilirim.
Güzel Alfie. Pekala, başlayalım. Bak işte gördün mü, o yazıyor. Kitap olduğunu düşünüyorum ama kitapla başlayan bir şey bulamıyorum.
Kesinlikle bir şeyler yazıyorsun.
Aa!
Başarısız.
Aha, en iyisi ben şu tarafa geçeyim.
Şey, Bevan, um, a,
Tamam, ben püskürtmeye hazırlanayım.
a,
Durma, elinde hiç koz yok Sharon.
o, o havuza çişini yaptı.
Bu, bu suç sayılmaz ki.
İkiniz büyük balığa geçtiniz. Evet. Sen başarısız oldun.
Aa.
Margaret, ailemi şikayet etmekten hoşlanmıyorum. Eğer Bevan büyük balığa geçemiyorsa ben de geçmek istemiyorum. Hayya.
Mary Findor'a katılıyorum. Ya!
Aferin kardeşim.
Aferin kardeşim.
Peki tamam, başarısız oldunuz.
Teşekkür ederim Mary Findor.
Rica ederim Bevan.
Ha?
Sürpriz!
Karen!
Karen! Küçük balığa hoş geldiniz. Aa. Hepinizle gurur duyuyorum. Neden su burada daha sıcak acaba? Aa! Aa! Uyan Şila! Benim adım şu. Bubu Babu.
Bu bu babunun yatması gerek artık.
Aa, hayır o iyi. Sadece bitkileri seviyor. Aa! Bitkilerden nefret ediyorum. Aa! Kendine gel lütfen Şilo. Biz hazırız. Çuf çuf. Aa! Dink. Gelecek durak müze. Şila, bu bir otobüs değil.
İşte menüleriniz.
Evet, baştan söyleyeyim. Bence karar vermemiz çok uzun sürecek.
Sürmeyecek.
Oo, bu çok güzel görünüyor canım. Aa! Hindistan cevizinin içinde su olur. Şila orada ne yapıyorsun? Bırakın bizi. Hayır. Bırakın bizi.
Aa, restoranım.
Aha, biz daha bitirmedik ki.
Bluey.
Patates kızartması dükkanına gidebiliriz. Hadi aile. Patates. İşte. Baba.
<gasps> Koltuğum. Neler oluyor burada böyle? Aa, Şan dönmüş.
Anne bizi hiç dinlemiyor.
Ah, öyle mi? Şan, otur.
Vay canına.
Uslu Şan.
Peki bunu nasıl yaptın?
Sakin ve kontrollü davrandım. O basit bir canlı, bunu unutmayın.
<laughs>
Şan.
<laughs> Bunu yapmamalıydın Şahan.
Şan, bu kesinlikle kabul edilmez bir davranış.
Vay canına, bu deve kuşu evcilleştirilemiyor.
Onun neye ihtiyacı var biliyor musunuz?
Neye?
Evet, ne?
Yürüyüşe.
Evet, yürüyüş. <laughs>
Yaktın beni.
Unutma Bluey, sakin ve kontrollü olun.
Sakin ve kontrollü. Tamam. <laughs> Akşam yemeği için fasulye almayı unutma sakın Rita.
Olamaz.
O dediğin neydi Janet?
Ama dükkan kapalı Rita.
Anlamadım.
Şu an dükkan kapalı dedim.
İyi.
Aa, oh.
Sen ona aldırış etme. Sadece haşlanmış fasulye arıyor.
Hey!
Fasulyeler nerede?
Bakın sanırım en iyisi o.
Piyu.
Janet uyan.
Ah, nine şekerlemesi yapıyordum. Hiç haşlanmış fasulye bulamadım.
Orada ne var acaba?
Aa, hiçbir şey tatlım.
Hey, fasulyelerin parasını ödemek zorundasınız.
Kaç Rita.
<laughs> Fasulyelerime basıp düştüm. <laughs> Bingo, oyunu düzgün oynamalısın. Sadece büyük annelerin yapacağı şeyleri yapabilirsin. Ve büyük anneler kıvırmaz. Kıvırırlar. Anne, kim haklı, ben mi Bingo mu?
Aa, gidip babanıza sorun.
Aa, evet. Bebek arabasını bagaja koymamı ister misiniz? Evet, lütfen.
Neler oluyor?
Hemen geliyorum efendim. İsterseniz çıkıp bacaklarınızı esnetin.
Bunun için hiç zamanım yok.
Hadi çekilin, hadi. Ben zengin bir kadınım.
İnanamıyorum. Olamaz. Ah.
Nereye hanımefendi? Tak. Millicent'ı Köstek diyarına götürüyorum. Anlaşıldı.
Hey durun. Önce havaalanına gideceğimizi sanıyordum.
Millicent kesinlikle geç kalamaz.
Tamam.
Sorun değil, zaten yol üzerindedir. Navigasyona soralım.
Ah işte başlıyoruz.
Bip, Navi, bizi Köstek diyarına götürür müsün lütfen?
Tamam. Köstek diyarına en kısa yol hesaplanıyor. Hı hı. Bu yolda beş yüz metre düz devam edin lütfen.
Sağ ol Navi. Navi bizi şimdi şıp diye götürür.
Evet, ben de öyle umuyorum.
Bip bip.
Aç mısınız Bay Kutup Ayısı? Oh!
Sıradaki durak veteriner. Pişt.
Teşekkür ederim.
Tren kalkıyor.
Günaydın Çeriz.
Günaydın Doktor Glenda. Bugün çok yoğun bir gün. Bir hasta kaplan ve altı hasta kokarcamız var. Ah ne kalabalık. Oh, bir de huysuz kutup ayısı.
Aa, sadece şurasından gıdıklaman gerekiyor. Gıdı gıdı. Gördün mü?
Ah sen olmasan ne yapardık Glenda?
Tren geliyor.
Oh. Çalış çalış çalış. Yarın görüşürüz.
Hoşça kal Glenda.
Hop.
Tren kalkıyor. Sıradaki durak kreş.
Teşekkür ederim.
Papi, annen geldi. Bugün harika bir gün geçirmiş.
Aa, işte benim uslu kızım.
Tren geliyor.
Teşekkür ederim.
Tren kalkıyor.
Uyu uyu uyu. Ha. Günaydın Babi. İşe gitme zamanı. Hoşça kal kocacığım. Nereye gittiler? İşte buradasın. Deniz ayısı.
Oh.
Ee, nerede bu aslanlar?
Bir pazar sabahı Brisbane kıyısında yürüyüşe çıktım ve şansı... E, o da neydi? Sen misin Lucky?
Aa, bir şey yok galiba. Aa! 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 Bayan Heeler, bu nedir pek anlamadım ben. Aa! Aa!
Papağan!
Aa!
Tavşan! Poli kraker istiyor. İkiniz de hemen eve dönün bakayım.
Olamaz.
Kusura bakma Lucky'nin babası.
Önemli değil Bluey. Benim daha dikkatli olmam gerekirdi.
Hepiniz şurada durun bakayım. Buraya kadar. Biraz terbiye öğrenmeniz gerek. Ay, baba deniz ayısı. Böyle şeyler yapma sakın.